Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 adlı serimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu oyun gerçekten ben sevdiğim bir oyun. Ve ben tüm arkadaşlar altın madalyaları topladım. Şöyle bir şey keşfettim. Ben bu oyun modunun tamamını unutmuşum. Tabii önce ben biliyordum ama tamamen aklımdan çıkmıştı diye bakarken hatırladım direkt. Süreli olduğunu ve bugün mağaralarda biraz ilerleyeceğiz. Son iki bölüm büyük ihtimal final olacak. Hop. Anahtarlar mantığı var. Hoş. Bu böyle etrafına dikenler atan değişik bir şey ve dikenlere kaç hasar veriyor? Ay. Bir hasar veriyor. Aynen bir hasar. Çünkü zaten iki hasar olsa bir tane ağır sesi olurdu. Ama iki tane arda arda çıktığı için iki diken değmiş oluyor. Ne kadar zekiyim lan ben. Bana bu zekilik nereden geliyor? O yüzden madalyaları dediğim gibi topladım. Bir de neresi açıldı? Ha tamam en baş. Burası değil. Nere açıldı beyler? Ha şurada tamam. De bazıları bunu boşluk olarak algılayabilirler. Bu haritalarda boşluk yok mağaralarda? Evet dediğim gibi. Hemen yenileyelim. Bu arada yeni mavi anahtar gelmiş. Sanırım biraz daha renk. Kırmızı, yeşil falan gelecek. Sarı zaten. Selamun aleyküm. Hepsi patlayacak. Oh terbiyesizler ya. Arkadaşlar hepsi terbiyesiz. Hop. Bu arada kanala Skibidi Tuvalet tüm bölümler videosu geldi. Onu da izleyebilirsiniz. Gayet güzel bir video. Yani benim açımdan. Ha. Tamam aşağı inelim. Anahtarımızı alalım. Hop. Şimdi oradan nasıl gideceğiz o yıldızları alarak? Uş, az kalsın değiyorduk. Ne haber lan yarasa? Oo, yine bize yardımcı eşyamız var. Ben onu çıkamam. Şöyle bir ilerleteyim. Ben şu an ne yapıyorum? Ben onu oraya ilerlettim yıldızları almam için. Ama kardeş, bir durur musun? İlerle.
Dur. Yok öyle bir dünya yokmuş. Patlamasın lan şimdi. Tam gaz ileri. Koş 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 koş. Oy kaç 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 kaç. Nasıl olsa arabaya gene bir şey olmuyor. Ben sensiz yapamam araba. Sen şöyle dur da verir vermez ilk sen düş aşağı, ne olduğunu ilk sen gör. Gel karşıma durur musun? Ya arabacık. Hay senin gibi arabanın da. Gitti arabacağız. Ay. Yani görmedi ki. Bana ne? Görmedi, görmedi. Tamam geçtik. Araba kaldı. Arabayı oradan düşürebilirsiniz. İşiniz çok rahat demektir. Geldik. Selamun aleyküm beyler. Gel. Bunlar da büyük ihtimal beni ezer. Ha. Ben niye çıktım? Neyse. Tekrar gireyim. Gel bile gel bile. Gelsin o. Oranın taktiğini ben biliyorum. Tamam, ilk başta orada o şu kova, şu kova. Şunu ittireceğiz ilk.
Evet, çok rahat, çok profesyonel. Düş oraya. Hı. Gel buraya. Ama sana burada veda etmek zorundayım. Gidiyorum. Yani tam olarak değil. Mavi yere gidiyorum. O yeşil kilit. Onun buraya, o dikenin buraya gelme olasılığı biraz az. Tamam kardeşim. Anca rüyanda anladık. Arkada da tır sesi geliyor. Mahallede neden sürekli tır çalışıyor bilmiyorum. Hoppa. Başlayacağım. Dakika başı reklama. Lan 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 lan. Çekil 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 terbiyesiz herif. Ha tamam, o gidecekmiş. Ben de fake atacağız sandım. Ama burada bir terbiyesizimiz var. Bu ne? Merdiven güzel. Merdivenleri severim. Sağ. As diye karşıladı. He. Erkek adam kimseden korkmaz. Şurada biraz sıkıntılı. Oradan bir anda yukarı sıçramamız lazım. O yüzden yavaş çıkın. Onun bir de dönüşü vardı ya, değil mi?
Tamam. Kesin bu arada mavi şurayı açıyor. Büyük ihtimal açsam yüzü sönecek. O yüzden şu an denemek bile istemiyorum. Dedim. O mavi kesin oraya açıyor dedim. Ay. Doğru ya. Ben onun olduğu yere atlamaya çalıştım. Ben az önce buraya atlamaya çalıştığımda atlayamadım. Ben şuradan ineyim. Üstüne falan düşmek istemiyorum. Tamam, aşağı atlayabilirim artık. Oha, ben oraya gitmedim ki. Hak kız pıçılık var. Arkadaşlar, ben orada patladığını bilmiyordum. Ananın. Ya arkadaşlar dokunmuyorum. Yürü ya. Arkadaşlar çok sinirlendim ya. Lan niye hala gülen yüzde karşı atlanıyor mu ki? Bakın çok saçma ha. Ne alaka ya? Arkadaşlar bugün sıfır. Ondan bas.
Kaç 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 kaç. Ay. Arkadaşlar onu alamadık arkadaşlar. Bu ne? Hop hop hop. Bunlar yer diken değil, okey. Ön dikenli buna. Nasıl yapacağız? Attım seni. Oy. Gel koca kıçlı gel. Evet şuradan. Tamam hop. Oy oy. Oy doğru, benim bir canım vardı. Ben niye canımı yenilemedim? Canımı niye yenilemedim ya? Kaç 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 kaç. Tamam kaçtık. Hoppa. Hoppa. Bölümde geçiyoruz. Bu arada gayet de çok seviye atladık. Aa tamam anladım. Bölümü hatırlıyorum. Arkadaşlar neremdeydi? Arkadaşlar haksızlık ya, bana ne? Arkadaşlar şarjım 5 kaldı. Bu bölüm bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar yaptım. Ön başta yıldız mı vardı? Yokmuş. Zaten olsa yapamazdım. Hop. O zaman bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu arada yeni engel keşfettik.